Asapım Müslümanlar yapmayın bu cinayettir mahkemesiz adam asılır mı hiç doğru söylüyor mahkemesiz adam asılmaz uzatma be bir tekme attık mı işi tamam canım sıkılıyor bir mahkeme kuralım sen istedikten sonra ben gene asarım evet adet yerini bulsun diye bir mahkeme edelim <laughs> mahkeme kurulsun <laughs> <Bravo, gülüyor> giriniz. Ay pardon. <laughs> Celseyi açıyorum. Ananın adı Zahide. Beğenmedim. Teyzenin kızı var mı? Var efendim. Adı Emine efendim. Emine mi? Emine. Oy oy Emine nedir bu güzellikler nedir bu güzellikler Parmağında yüzükler kolunda bilezikler Oy sana dolanayım oy oy Emine nedir bu güz... Emine'den ötürü on sene yedin yaz Fenerli misin Beşiktaşlı mısın? Doğma büyüme Samsunluyum efendim Ne? Vallahi Samsunluyum. Ben Fenerliyim. Bize dört çekersiniz ha? On sene daha yedin. Aman hakim bey, böyle mahkeme olur mu? Mahkemeye hakaretten yirmi sene daha. Etti kırk, yaz. Aman ben ettim siz etmeyin, merhamet. Aman Allah'ım sen bana yardım et. Hem halkın yiyeceğine pislik karıştırıyorsun, hem de Allah diyorsun ha? İdam edelim mi? Yok, ben idama karşıyım. İstersen müebbet verelim. Tamam. Merhamet ettik, müebbete çevirdik. Zindana atsınlar... ...her gün çamurdan ekmek yapıp versinler. Belki aklın başına gelir de... ...bir daha halkın ekmeğiyle oynamazsın. Kaymakam Bey bekleyin dedim... Dinletin. Protesto! Yaptığınız bütün işleri protesto ediyorum. Ne? Pırasalı rosto mu yapıyorsun? Sen ahçı mısın? Tutuklanan müvekkilim tüccar Hacı Kara Muratoğlu'nun ve de haksız yere mallarına el konulan oduncuyla fırıncının haklarını aramaya geldim. Sen kimsin be? Ben avukat Şeref Hak Tanır. Vay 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 vay. Demek meşhur avukat Şeref Hak Tanır sensin. Evet efendim. Bendeniz... Deniz iş takipçisi, rüşvetçi, kapatılan o cafcaflı partinin başkanı ve de milletvekili adayı sensin ha? Yanlış tanıtmışlar. Ben bütün haksızlıklara karşıyım. Yok canım. Aman başkanım, Allah aşkına kurtar beni. Malımı yağma ettiler, halka dağıtıyorlar. Benimkini de. Görüyorsunuz, esnaf şikayetçi. Mallarını yağma etmişsiniz. Ne yağması? Halk parasıyla alıyor malı. Ticaret özgürlüğü var. İster satar, ister satmaz. Ben öyle özgürlüğün anasını, avradını, Halkı kazıklamak diye özgürlük hangi kitapta var? Bu ülkede kanun var. Namuslu adamlar korunsun diye kanun var. Kanun namussuzu koruyacaksa o kanunu kaldırıyorum. Ee, mahkeme? Onu da kaldırdım. Yapamazsın. Yaparım. Halkın acısını dindirmek için yapamayacağım şey yoktur. İcap ederse canımı bile veririm. Hakimci, buyurun Kamakan Bey. Bunların üçünü de al götür. Sabah 20, öğlen 20, Yok otuz. Akşamları yemekten önce kırk sopa atsınlar. Tabi Baş üstüne. Çok bağırırlarsa on sopa daha attır. Baş üstüne. Katip not al. Peki. Bütün kasaba zenginlerine haber sal. Onlardan içme suyu getirmek için şimdilik altı milyon lira istiyorum. Fakat efendim bu vergi olur. Vergiyi de devlet koyar. Devlet de hükümet de benim. Halk Dere suyu içiyor, aynı derede çamaşırlarını yıkıyor, hayvanlarını suluyor ve kendisi de aynı derede yıkanıyor. Bu kasaba halkını artık hayvanlardan ayırma zamanı gelmiştir. Anladın mı? Hadi şimdi defol. Ah, ah. bu ne çavuş? Kore'de bir düşman subayının belinden almıştım. Hatıra diye sakladım. Bundan sonra senin olsun Kayfırkan Bey. Sağ ol.